Sektörel enflasyon beklentilerinde piyasa katılımcıları için rakam yirmi dört nokta altıya kadar geriledi. Piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisinin yirmi dört nokta altı seviyesinde şekillendiğini takip ediyoruz. Tabii bu rakam on iki ay sonrası için, onun da altını çizmiş bulunalım. Haziran ayında paylaşılan rakam. Reel sektör için de enflasyon beklentileri azalmaya devam ediyor. otuz dokuz nokta sekiz. Hane halkı için rakam altı nokta dokuz puan azalmış. Hane halkının enflasyon beklentilerinde ciddi bir azalış okuyoruz. Hane halkı enflasyon beklentisi artık yüzde elli üç seviyesinde şekilleniyor. on iki ay sonrası için beklentileri aldığımızda. İrem, bir miktar aşağı inelim mi? Bakalım orada e, neler karşımıza çıkıyor? Hane halkı piyasa katılımcılarının beklentilerinin yakınsadığını konuşuyoruz. Tabii E, hane halkı özelinde seksenlerin üzerine çıkan rakamlar da vardı ama artık elli üç seviyesine kadar gerileyen bir enflasyon beklentisi olduğunu da takip ediyoruz ve e, on iki aylık dönemde enflasyonun düşeceğini bekleyen hane halkı oranı iki nokta dokuz puan arttı, otuz nokta yedi seviyesinde gerçekleşiyor. Son rakamı aldığımızda e, hane halkı e, da burada enflasyonun düşeceğini bekleyen rakamda bir artış gösteriyor. Şimdi İrem, e, döneyim yeniden sana. Hane halkının beklentilerinin gerilemesi özellikle önemli dedik. on iki ay sonrası için piyasa katılımcıları üzerinde yirmi dört nokta altı seviyesine gerileyen bir rakam. Reel sektör için de bir azalış olduğunu görüyoruz ama asıl belirleyici hane halkı tarafında yedi puana yakınca bir azalış olması. Acaba buradaki yakınsama da önemli olacak mıdır? Önümüzdeki haftayı bir yandan takip edeceğiz dedik. Nasıl okursun acaba gelen rakamları?
Evet, oldukça önemli hane halkının bu altı puanlık düşüşü enflasyon beklentilerinde. E, zaten hali hazırda e, fiyatlamalar açısından, yani enflasyon seviyesindeki düşüş e, gözükmeden hane halkının yakınsamasını çok, e, bu fiyatlara yakınsaması çok beklenen değil. Yani öncü gösterge olarak piyasa katılımcıları e, bu fiyatlamayı, bu analize sahip olabiliyor enflasyon beklentileri açısından. Sonrasında gecikmeli etki olarak hane halkı, çünkü hissedilen enflasyon rakamları üzerinden hane halkının da etkisini görüyoruz ve enflasyonun da geri çekilme hikayesiyle. Tabii şuraya bir şerh düşmekte fayda var. Hane halkının bu on iki aylık beklentileri yüzde elli üç seviyesi. Yıl sonunda hani beklentiler biraz daha otuz bandına şekillenmiş gibi duruyor piyasa katılımcıları tarafında da. Enflasyon tarafındaki bu beklentilerin iyileşmesi ileri yönelik olarak da enflasyon üzerindeki fiyatlama davranışları üzerindeki etkisi açısından olumlu. Çünkü esas burada beklentilerin yönetilmesi Merkez Bankası'nın önemli bir vurgusuydu. Burada beklentilerin yönetilmesi açısından da bu olumluya bir işaret olarak okumakta fayda var. Zaten hani geçtiğimiz toplantıda da aldığımız metinde de hizmet tarafındaki, talep tarafındaki geri çekilmeyi olumlu olarak okumuştu Merkez Bankası. Yani buradan da alınan verilerde buradaki geri çekilmeleri de takip ediyoruz. Çünkü enflasyon beklentilerinin yukarı yönlü gitmesi demek talebe yönelimin, yani O anki fiyattan alacağı beklentisi olmayan, e, ileri yönelik olarak olmayanlar için bugüne ciddi bir talep oluşması anlamına geliyor hani kabaca. O yüzden e, bu beklentilerin aşağı yönlü inmesi e, olumlu bir gösterge ileri yönelik olarak enflasyon açısından. Zaten e, geçtiğimiz toplantıdaki, geçtiğimiz enflasyon verisinde aldığımız bir buçuk puan piyasa beklentilerinin çok altındaydı ve sonrasında zaten e, ciddi pozitif e, bir fiyatlamaya neden oldu. E, bu kadar jeopolitik risk e, gündemde olmasa da İran-İsrail arasındaki gerilim e, belki faiz indirimine bile gidebilirdi Merkez Bankası. E, biraz toplantı e, notlarından da buna yönelik açıklamalar vardı aslında. Ama e, bu Temmuz ayındaki potansiyeli ciddi bir şekilde barındırıyor ve Temmuz ayındaki beklentinin artık fiyatların içerisinde girmeye başladığını görebiliyoruz. İleri yönelik beklentiler aşağı yönlü revize edildi. İşte yabancı kurumların e, düşük, e, ciddi anlamda düşük bir faiz beklentileri var. İşte e, bu noktada bu ön plana çıkıyor, otuz ikiler gibi. E, bunları konuştuğumuz süreçte e, faizlerin düşüşü tabii ki borsa açısından potansiyel olacaktır. Çünkü alternatif getiri açısından da yatırımcıyı bölen noktadaydı. Para piyasası fonlarından bir miktarda da olsa çıkışları takip ediyoruz. Orada gerçi gecikmeli olarak da görülebilir o etki e, yapısı gereği de. E, ama e, bakıldığında hem yaz ayı olması nedeniyle enflasyonun patikasındaki yüzde birler, bir kırk beşler görülme beklentileri biraz daha yüksek. Yani orada hedeflere ulaşılabilecek gibi bir görüntü var. Merkez Bankası'nın enflasyon hedefine, hani üst banda olması da bile orta noktalara e, ulaşılacak beklentisi var. Bu e, fiyatlamaları tabii olumlu e, yansıyor e, diyebilirim açıkçası.
Şimdi enflasyon beklentilerinin gerilemesi, beklenti yönetiminde fiyatlama davranışı noktasında fiyatlamalar tarafında önemli diyorsun. Şimdi bir yandan e, özellikle reel sektör üzerindeki beklentilerin de enflasyon beklentilerinde gerilediğini konuşuyoruz. Rakam otuz dokuz nokta sekize kadar geldi. Hane halkı üzerinde yedi puana yakınca, yani altı puanın üzerindeki gerileme tabii e, önemli dedik. Piyasa katılımcılarına, finans profesyonellerine yakın istiyor ama reel sektörün enflasyon beklentisine baktığımızda Mart iki bin yirmi ikiden bu yana ilk kez yüzde kırkın altına geldiğini görüyoruz. otuz dokuz nokta sekiz seviyesiyle birlikte. Şimdi e, bir yandan dün e, Fitch'in de değerlendirmesi vardı. Dediler ki biz yıl sonunda yirmi sekiz bekliyoruz enflasyonda. Politika faizi otuz beş olur. Piyasa katılımcılarına bakmıştık. Temmuz'da üç yüzlük bir indirim bekliyor. Yıl sonunda yüzde otuz altılık bir e, politika faizi görebiliriz diyor. Bir yandan e, tabii enflasyon üzerindeki gerileme beklentisini konuşurken politika faizine ilişkin senaryoları da belki okumak gerekir. Halihazırda kırk altıdan fonlayan bir merkez, otuz beşlerde olan bir enflasyon ama yıl sonunda hangi seviyeleri konuşabiliriz? Acaba enflasyonun gidişatına bağlı olarak nasıl bir marjla ilerleyecektir burada Merkez Bankası reel faiz anlamında?
E, tabii şu anda mevcut enflasyon ve faiz seviyesiyle birlikte ciddi bir reel faiz bölgesinde.
Efendim İrem Özbay'la konuşmaya çalışıyoruz. Bağlantımıza bir aksaklık oldu sanıyorum. İrem, şu an seni duyamadık ama yeniden bağlanmaya çalışalım. Bizleri duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum şu an.
Şimdi e, politika faizine ilişkin senaryoları konuşuyorduk. Oradan devam edelim lütfen.
<laughs> Tamam, kusura bakmayın. Ee, şöyle, şimdi e, hali hazırda zaten ciddi bir reel faiz bölgesinde olmaya devam ediyoruz. Bunun tabii tek bir e, parametresi yok. Yani enflasyonda geri çekilme var ama merkezin tek baktığı nokta burası değil. E, Dolar T L tarafındaki dövize yönelimin e, oluşmaması önemli bir parametre. T L'nin güçlenme hikayesi son iki yıldır zaten para politikasının ana e, başlığı olarak karşımıza çıkıyor. Rezervler tarafındaki e, iyileşmelerin aslında yükselişin devam etmesi, orada bir dönemsel olarak geri çekilme, işte on dokuz Mart haftası sonrasında yaşanan sürecin toparlanma eğiliminde olması merkezin baktığı diğer hamleler. O yüzden de aslında hamle alanlarını biraz da hani Haziran toplantısının pas geçme hikayesi biraz oradan da okumakta fayda var. Temmuz toplantısında zaten bir indirim bekleniyor. iki yüz elli baz puan indirim bekleniyor. Şimdi yabancı kurumun Fitch'in beklediği indirimle birlikte yıl sonunda bin yüz puanlık bir indirime işaret ediyor. Bu da seri indirimler anlamına geliyor aslında. E, tabii bakıldığında zaten yıl sonu beklentileri hani yüzde otuzlar, evet yirmi sekizler e, belki olabilir. Ama burada zaten biraz daha pozitif reel faiz bölgesinde kalmaya devam edecek bir görünüm vardı Merkez Bankası açısından. Yani orada otuz beşler seviyesine gelmesini evet bekleyebiliriz. Ama burada tek parametre bunlar değil, jeopolitik riskler de son derece önemli olacaktır. E, ama şu aşamada bu başlıklarla işte petrol fiyatlarının çok yükselmemesi küresel anlamda da e, zaten istenmeyen bir durumdu. E, hem Amerika tarafından hem diğer ülkeler tarafından, Avrupa tarafından da. O yüzden buradaki görünüm e, şu anda destekliyor bu bakış açısını. Yani faiz indirimlerinin güçlenmesini destekleyen bir görüntü var. Ve artık piyasaların da buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, Borsa İstanbul tarafında da şirket bilançolarını da incelediğimizde oradaki görünümde çok iyiye işaret etmiyor. Buna ihtiyaçları var şirketlerin. Tabii faizlerin inmesi tek başına yeterli değil. Burada kredi erişim noktalarının, kredi kanallarının açılması da e, son derece önem arz edecektir. E, burası da piyasaların iş, özellikle takip ettiği bir diğer nokta ol-, olmaya devam ediyor. Ama tabii ilk başlık faiz indirimi, sonrasındaki kredi kanallarının açılması, tekrardan oradaki e, rahatlamanın gözükmesi de şirketler açısından önemli bir parametre olacaktır. Reel sektör tarafında artık bu e, sıkı para politikasındaki bakışın netliğinin sağlanması ve enflasyon verisine e, bunu görmeleri açıkçası oradaki geri çekilmeyi de önemli bir noktayı işaret ettiğini düşünüyorum açıkçası. Önemli bir etkisinin olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden e, evet bu faiz indirimleri gelebilir. E, bunların gelmesi de zaten şu anda hani çok e, ekstrem bir senaryo değil açıkçası. E, bu, bu, bu fiyatlamaların, bu senaryoların gerçekleşmesi de son dönemde çok hırpalanan Borsa İstanbul açısından da olumlu bir fiyatlamaya, en azından Temmuz ayında bir rahatlamaya işaret edebilir. E, tabii oradaki başlıklar da e, daha az önce saydığım tarihlerde ön plana çıkacaktır diyebilirim.